Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ağustos ayında sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen ona bakacağız arkadaşlar. Şöyle. Oğlak Burçları için. Hmm. Tamam. Şimdi burada bak seni ikilemlere sürükleyen bir şey var. Gitmek, kalmak, evet, hayır, ay ne yapacağımı bilemedim. Onu mu bıraksam, şunu mu tutsam dediğim bir enerjiyle ilgili sevgili e, oğlaklar. Fakat önümüzdeki günlerde bak bu konuyla ilgili sen ne yapman gerektiği konusunda o net fikre ulaşacak gibisin. Burada sana bir bilgelik enerjisi geliyor. Daha sağlıklı strateji oluşturabilmek, daha sağlıklı düşünebilmek, daha böyle çıkış yollarını iyi görebilmek. Tamam bu önemli, yok bu önemsiz, bu kenara bırakılabilir, hayır bu benle kalmalı fikrini daha net bir şekilde, daha berrak, net bir zihinle birlikte ulaşabildiğin bir ay olacak gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Büyük Arkana münzevi, münzevi demişim, Joker'le birlikte. Burada şey var sanki ya, ee, nasıl söyleyebilirim ben sana? Sanki bir önünde yeni bir fırsat var. Fakat bu fırsatı değerlendirip değerlendirmeme konusunu bilmiyorsun. Yani acaba atıyorum hiç böyle bir iş yapmadım, hiç bana göre değil, bilmiyorum ki orada tecrübem yok ya da bu konuyla ilgili ne yapacağımı bilmiyorum, adım atarsam riskli olabilir. Hani yol bulamıyorsun, anlatabildim mi? Biraz çünkü evet işin ucunda riski de gerçekten barındırıyor da olabilir. Ama riskten de ziyade sanki böyle büyük bir adım, büyük bir başlangıç, büyük bir fırsat, yepyeni bir şey sanki böyle bir, yepyeni bir deneyim. Ve dediğim gibi burada bu bilgelik enerjisiyle birlikte ne yapman gerektiğini bulacaksın. O yüzden şu Joker'e hemen bir kart alalım arkadaşlar. Tılsım üçlüsü. Burada özellikle yeni bir ortaklık, yeni bir işbirliği ile ilgili olabilir, yeni bir çevreyle ilgili olabilir. Mesela atıyorum işte iş kuracağım, gidip bankaya başvursam, kredi istesem mi yoksa kendimi bir borca mı sokarım? Bak buna benzer bir şey. Ya da bir arkadaşım dedi ki gel bizim iş yerinde bir şey var, yer açıldı. Ee, gel bizle çalış. Ama sen diyorsun ki yok ya bu benim için de- değişik bir şey. Hiç o alanda ben çalışmadım ki. Hani buna benzer bir şey. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yeni ortaklıklar ya da işbirlikleriyle ilgili sanki. Fakat dedi, dediğim gibi arkadaşlar burada o bilgelik enerjisine ulaşacağım bir ay olacak gibi.
Evet, ikinci sıraya gelelim. Ben ha, ne dersen peki bilgelikle neye ulaştın dersen, ben bu ortaklığı nasıl değerlendireceğini anlatabildim. En azından bir kararsızlıktan kurtulacaksın. Sonucunun sana iyi geleceğini düşünüyorum sevgili Oğlak Burçları. Attığın adımın sana evet iyi, güzel bir tecrübe getireceğini düşünüyorum. Ama burada önemli olan ondan da önceki enerji senin bu kararsızlıktan kurtulup o cevabı bulabilmenle ilgili bir enerji. Evet, ben tamam bu ortaklıkla ilgili kesin ve net şunu yapmaya karar verebildim bilincine ulaşacağın bir süreç olacak gibi. Hemen ikinci sıraya bakalım. Olumsuzluk da görmüyorum bu arada sonucunda. Ama dediğim gibi ondan önce ilk bizim için önemli olan o bilgelik şeyine ulaşabilmen. O cevabı bulabilmen. Asa sekizlisi, ay kupa üçlüsü, Asa kralı. Bak şimdi Ağustos ayı senin için nasıl bir şey biliyor musun? Kendine güven enerjinle birlikte tuttuğunu koparacağın, hiçbir şeyin senden kaçamayacağı, çok çok güzel, hatta bunlar insanlarla kurduğun diyaloglar, iletişimler, çok güzel interaktif etkileşimler içerisinde olabilirsin. Mesela şöyle düşün, bir iş görüşmesine gidiyorsun, son derece kendine güvenli bir şekilde anlatıyorsun, konuşuyorsun ve son çok kararlısın, kendine güveniyorsun. Bu ve bunun neticesinde alınıyorsun gibi bir enerji arkadaşlar. İşe alınıyorsun gibi. Yeteneklerini, yapabileceklerini, kendine son derece bunları ortaya koymak konusunda güven duyduğun bir ay olacak ve bunun karşılığında çok güzel bir şekilde, çok güzel bir, nasıl söyleyeyim, hayatında hızlı hızlı olayların pozitif anlamda değişmesi ve sonunda bak kutlama enerjisiyle alacak gibisin. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Şu asa sekizlisini alıyorum. Tılsım yedilisi. Bu sanki beklenilen bir şey gibi. Mesela bir süredir atıyorum sahneye çıkma korkun var. Kendini engelliyorsun, geri tutuyorsun. Bir yerlere ondan sonra kendini göstereceksin, gideceksin, bir şey diyeceksin patrona ama kendine güvenmediğin için hep kendine saklıyorsun, zam istemiyorsun bir türlü gibi gibi. İşte önümüzdeki günlerde bu bekleme enerjisinden güven enerjisiyle birlikte, yani bunu erteleme enerjisinden güven enerjisiyle birlikte bir aktif enerjiye doğru ilerliyorsun. Çevreye de böyle bir enerji yayıyorsun. İster somut olarak ister soyut olarak arkadaşlar. Ve bu güvenle birlikte tuttuğunu koparacağın dediğim gibi ve bir kutlamaya doğru gideceğin bir ay olacak senin için sevgili Oğlak burçları. Çok iyi. Beklemek bitiyor artık. Çünkü diyorsun tamam ben oldum. Kendime güveniyorum. Böyle bir şey. Sürece güveniyorum. Neyse artık. Üçüncü sıraya bakalım.
Asa altılısı, büyük arkana dünya. Biri sanki sana geliyor sevgili Oğlak burçları, biri ya da birileri. Çünkü bu kişiler senin ne bileyim işte gözüne kestirmiş. Bu bir aşk da olabilir, yeni bir arkadaşlık teklifi olabilir. İlla aşk olmak zorunda değil. Yeni bir iş teklifi olabilir. Birileri diyor ki işte Oğlak Burcu çok çalışkan. Oğlak Burcu ya da bana küstü gitti. Yani sana bakınca bir kere uzak ya bu kişi ya da duru kişilerle bir kere aranızda bir mesafe var. Ya da en azından eğer bu duygusal ilişkilerle ilgiliyse karşı taraf öyle algılıyor. Ve sanki sana erişmek, seninle bir birlik içerisinde olabilmek, sana ulaşabilmek isteyecek gibi. Çünkü gözüne kestirecek seni. Güzelsin, yakışıklısın, başarılısın, artık her neyse. Ve bir birlik kurmak üzerine gelecek gibi arkadaşlar. Ah, Büyük Arkana Kader Çarkı. Eğer bu bir aşksa çok şanslı bir süreçtesin. İş, para, eğitim, kariyerse çok şanslı bir süreçtesin. Sanki insanlar, e, belki bu genel olarak da böyle olabilir, tek bir kişi üzerinden de olmayabilir. Sanki insanlar böyle etrafında olmak isteyecek, seninle çalışmak, seninle birliktelik içerisinde olmak, e, ne bileyim küsseniz barışmak. Böyle bir sürece auranın, enerjinin çok yüksek olduğu ve bu konuda birlik oluşturmak adına da aynı zamanda çok şanslı olduğun bir sürece gideceksin. Ca- cazip olacaksın. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji sevgili oğlaklar. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Kader çarkını alıyorum. Ve yeni birliktelikler ya da birlikteliklerde yeni bir aşama. Böyle bir sürece gidebilirsin. Mesela bir süredir partnerinin evlilik teklifi etmesini bekliyorsun. Gelebilir. Bak, anlatabildim mi? Böyle bir enerji dahi olabilir. Hemen şu kader çarkına bir kart alalım. Kılıç yedilisi. Hem de ben şöyle düşünüyorum. Ee, senin böyle bir sen başaramayacağım herhalde, demeyeceğim herhalde ya da böyle çok da umudunu, çok da umutlu olmadığın bir şeyle ilgili. Mesela biriyle küstünüz, hmm, hiç gelip benden özür dilemedi, görüyor musun? Ya da herhalde ben e, kimse tarafından beğenilmiyorum. Böyle bir enerjiyle ilgili arkadaşlar bu. yedi sayısı oldukça önemli. Ama dediğim gibi zannettiğinden daha değerlisin, zannettiğinden daha güzelsin, daha başarılısın, daha yakışıklısın. Artık bu hangisi ise. Birileri ve şanslı bir de bir sürece giriyorsun. Belki de gerçekten auran da yükseliyor. Anlatabildim mi? Evren, ilahi güç de sanki seni destekliyor gibi. Ve birileri senin yanında olabilmek, dedim ya, seninle birlik olabilmek için geliyor. Ve birlikte yeni sayfalar, yeni döngüler açılacak gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Yani şöyle düşün, yeni bir iş yerinden aranabilirsin, yeni bir aşk karşına çıkabilir. Böyle bir süreç arkadaşlar. Sen görünüyorsun ve onun yanında olmalıyım duygusu uyanıyor birilerinde ve geliyorlar.
Belki de hatta kendini çok şanssız hissettiğin bir dönemde hiç beklemediğin anda karşına çıkabilir bu birliktelik teklifleri, birlik teklifleri sevgili oğlaklar. Ağustos ayında. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Tılsım şövalyesi, kılıç ası, kupa dokuzlusu. Vallahi şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde sevgili oğlak burçları sen çok güzel bir haber alıyorsun. Çok güzel bir şeyden haberdar oluyorsun. Ben öğrenmenin böyle bir öğrenme olduğunu düşünüyorum. Sana çok güzel bir şeyin haberi yavaş da olsa geliyor. Sen onunla ilgili aa, aa beni aldılar, aa beni istiyorlarmış, be, benmişim meğer gözde. Hani böyle bir şeyi sanki öğreniyorsun. Ders çalışmak, öğrenmekten ziyade sanki. Çünkü sonunda bir kupa dokuzlusu var. Sanki burada bir hayalinin gerçek olduğu haberini alacaksın sen. Böyle bir şey var sanki. Seni ya da çok mutlu edecek bir haber alacaksın. Hayalin olmasa bile. Böyle bir enerji. Hemen kılıç asına bir kart alalım. Tılsım dokuzlusu, wow. Dokuz sayısı önemli olmakla birlikte ve bu durum iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili olmakla birlikte çok büyük bir mutluluk, kendine yetebilme, kazançlar, başarılı görünme, dediğim gibi bak yine gözde olduğunu sana anlatılması, gel bizle çalış, senin gibi elemanı kaybetmek istemeyiz. Buna benzer bir şey arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ya da senin bağımsız, kendine güven duyan, enerjinden etkilenen birilerinin sana gelmesi, partner, partner adayı dahi olabilir. Ama ben daha çok iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çok büyük kazanımlar elde ediyorsun. Bunların haberini alıyorsun. Bunlarla ilgili duyumlar alıyorsun. Ağustos ayında senden mutlusu yok. Çok mutlusun. Çok kendine yeten bir enerji, oldu dediğin bir enerji. Tamam hallettim, kendime güveniyorum, hayat düzene girdi. Böyle dediğim bir enerjinin haberini alacaksın. Bunu sana hissettirecek ve yaşatacak bir haberci sana doğru geliyor sevgili oğlaklar. Son sıraya bakalım. Aslan diyor. Kılıç üçlüsü. Niye yamuluyorsun acaba?
Wow, savaş arabası. Çok güzel ya. Asa ası kartı ile birlikte sevgili oğlaklar, bak senin kalbini kırmış, canını acıtmış ki bu illa kalp kırıklığı olmak zorunda değil. Fiziksel anlamda canın acımış da olabilir, tamam mı? Ama böyle bir sanki daha çok ruhsal anlamda da, yani evet fiziksel bir şeyin sonucunda ruhsalını da etkilemiş olabilir ama sonuçta bir güven eksikliği, hayata umutsuz bakmak, kalp kırıklıklarına tutunmak, iyileşmemiş yaralar, böyle bir enerjiden bak aslan kaplan kesiliyorsun sen sevgili oğlaklar ve savaş arabası kartıyla geleceğine doğru kararlı bir şekilde ilerliyorsun. Ayağa kalkıyorsun, küllerinden doğuyorsun, tekrar sahalara geri dönüyorsun ve hedefine ulaşıyorsun. Daha güçlüsün, daha donanımlısın artık ama diyorsun ki oraya tutunmanın daha fazla bir manası yok. Hayatıma devam etmeliyim. Hatta bu yaşadığın bir hedefle ilgili yaşadığın bir hayal kırıklığıyla ilgili de olabilir. Evet, o zaman olmadı ama şimdi olmaması için hiçbir sebep yok diyebilirsin. Çok güçlü bir şekilde, hedefe kilitlenmiş bir şekilde yeni bir başlangıca doğru ilerliyorsun. Aslanın vermiş olduğu güç ve cesaret ve ego ile birlikte sevgili oğlaklar. Ve ben çok güzel bir sonuca varacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bir kart alalım şu kılıç üçlüsüne. Kılıç ikilisi. iki ve üç sayıları önemli. Bak burada ne var biliyor musun? Yapabilir miyim ki? Ayağa kalkabilir miyim? Elde edebilir miyim? Bilmiyorum, hayata tekrar geri dönebilir miyim? Böyle bir şey sanki. Anlatabildim mi? Çünkü o kalp kırıklığı seni e, şey yapıyor. Ne denir ona? Korkutuyor. E, geri tutuyor. Hatta bu kiminiz için hiçbir şekilde e, belki de öyle çok yaşadığım bir hayal kırıklığı vesaire yok. Gelecekte yaşama korkusu kimileriniz için de sizi bir şeylerden geri tutabilir. Aman olmaz, aman yürümez, aman elde edemem korkusu olabilir arkadaşlar. Hangisi olursa olsun dediğim gibi aslan kaplan kesiliyorsunuz ve hedefinize doğru Ağustos ayında elde ediyorsunuz. Ee, Ağustos ayında hedefinize doğru ilerliyorsunuz ve açıkçası ben bunu elde edeceğinizi düşünüyorum sevgili e, oğlaklar. İnşallah aslan burcu dememişimdir size dalarak arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.